K T S'de kartlarımızı değiştiriyoruz.
Let's go.
Haydi. Ben değiştirmek istemiyorum.
Haydi. Kim başlıyor?
Hadi başla.
Sıradan gitmiyor hadi.
Sen başla.
Aa, bu sefer çok seçeneğim var.
Ha.
Aa,
Aşkım gel beraber seçelim.
Hayır, ilk sıradan. Tamam, Milan'la beraber seçelim mi?
Hadi gel beraber. Şimdi çok merak ettim, ilk elim buna gitmiş.
Aa, Lidya çıktı yine ya.
Bu bana kurulan bir komplo. Ben Esin ve Hilal'e çalışmıştım. Lidya'nın yine girişi vardı. Bilmiyorum. Aşkım ya.
Ne? Süheyda. Aa, benim kim olduğum belli şu an.
Süfle ver oradan.
Hayır değil işte, iki tane var.
Değil işte.
Kendim seçemeyeceğime göre Zeynep'i seçeceğim.
Ha, doğru.
Ha, yine ben oldum, yine ben oldum.
İşte mühendis ya.
Ben...
Aa!
Dela! Bravo!
Sen de yeni olmuşsun.
Evet.
Aa.
Ya bunu karıştırıp ver ya.
Karışmıyoruz.